Gerilime hazır mısınız? Harika. O zaman sizi son zamanların en popüler gerilim filmi Speak No Evil'la tanıştırayım. Danimarkalı yönetmen Christian Tafdrup'un yönettiği Speak No Evil, gerilimin dozunu gitgide artıran ve rahatsızlık hissini iliklerinize kadar hissettiren bir film. Psikolojik gerilimle başlayan Speak No Evil, sonlara doğru izleyiciyi oldukça rahatsız eden bir slasher filme dönüşüyor. Speak No Evil'ın bu kadar övülmesinin tek nedeni bunlar değil elbette. İçerdiği onca mesaj ve bunların filme ustalıkla yerleştirilmiş olması. Gelin birlikte gerilimi iliklerimize kadar hissedeceğimiz bir Speak No Evil yolculuğuna çıkalım. Bir saniye bir saniye ufak bir hatırlatma. İçerik eser miktarda spoiler içerebilir. Öncelikle Speak No Evil ne anlatıyor? Toskana'da tatile çıkan Danimarkalı çocuklu bir aile, tıpkı kendileri gibi küçük çocukları olan Hollandalı bir aileyle tanışıyorlar. Birlikte güzel bir tatil geçirdikten sonra herkes hayatına dönüş yapmışken Danimarkalı aile, Hollanda'nın kırsal kesiminde yaşayan Hollandalı aileden bir davet alıyor. Louise ve Björn başta tereddüt etse de sonradan kızları Agnes'i de alarak bu kırsal kesimdeki eve gidiyorlar. Karen ve Patrick bu evde doğuştan dilsiz olan oğulları Abel'la yaşıyorlar. Başta her şey güzel gitse de Danimarkalı aile zamanla Karen ve Patrick'in tuhaf davranışları karşısında rahatsızlık hissetmeye başlıyorlar. Bu rahatsız edici davranışların dozu gitgide artınca Louise ve Björn kızlarını da alarak bu evi terk etmeye çalışsa da bir türlü başaramıyorlar. Rahatsız oldukları ne varsa sineye çeken ve oradan uzaklaşma imkanları varken uzaklaşmamayı seçen Danimarkalı aile filmin sonlarına doğru kendilerini çok büyük bir tehlikenin içinde buluyorlar. Filmin birçok alt mesaj içerdiğini söylemiştim. Yönetmenin Avrupa ülkelerine gerçekleşen Müslüman ağırlıklı göçleri ve bunun sonucunda Avrupa'da yaşanabilecek tehlikeleri anlatmak istediğini söyleyenler de var, modern düzenin insanları tepkisizleştirmesine değindiğini söyleyenler de. Buralara girersem spoiler olur, ağız tadıyla bir gerilim filmi izletmedim ve tepkisiyle karşılaşabilirim. O yüzden filmdeki bu mesajları es geçiyor, sizin hayal gücünüze bırakıyor ve kısaca neden Speak No Evil'ı izlemelisiniz söylüyorum. Öncelikle film içerdiği tüm mesajları bir kenara bıraksanız dahi izleyiciye hissettirdiği gerilimle çok başarılı. Psikolojik gerilimle başlayıp filmin sonlarına kadar da durağan bir şekilde devam etmesine rağmen gerilimin dozu öyle bir ayarlanmış ki bir saniye bile gözlerinizi ekrandan ayıramıyorsunuz. Yönetmen ve senarist gerilimin dozunu yavaş yavaş ama tam kararında artırıyor çünkü. Filmin sizi muazzam derecede rahatsız eden bir yanı var. Film boyunca ne yaşanırsa yaşansın tepkisiz kalan ve apaçık görünen şeylere karşı bile gözlerini kapatmayı başaran Danimarkalı aile. Danimarkalı ailenin tepkisizliği ve sindirilmişliği karşısında hem çok geriliyor hem de inanılmaz bir öfke duyuyorsunuz. Öte yandan karakterler gerçekten de ustalıkla yaratılmış. Her bir karakterin kendi içinde belli tutarsızlıkları ve epey sinir bozucu yanları var. Filmin müzikleri de bu gerilimi ve merak duygusunu müthiş besliyor. Bunun da ötesinde müzikler kendi başına da çok başarılı zaten. Sahneler ve atmosfer de aynı şekilde. Filmin içine ustalıkla yerleştirilen detaylar ve tezatlıklar var. Dikkatli seyircilerin gözünden kaçmadığı gibi filme apayrı bir seyir keyfi de katıyor.
Politik doğrucu Danimarkalı ailemizin kendi içindeki bazı tutarsızlıkları gibi mesela. Filmin sonuna kadar belki burada seslerini çıkarırlar diye umut ettiğiniz aile tepkisizliğine devam edip kaçınılmaz son yaklaşınca film bir anda kanlı bir slasher filme dönüşüyor. İşte o noktadan sonra aileye olan öfkeniz iyice artıyor. Filme olan bakış açınız da değişiyor. Kanlı bir slasher filme dönüşüyor dediysem de final sahnesi alışılmış klişe slasher sahnelerinden oldukça uzak ve resmen ters köşe. Gerilim sevenlere tavsiyem bu filme mutlaka bir şans vermeleri. Kısaca bu film sardı, sarıyor arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmuyoruz.